Kariyerimdeki mihenk taşlarından bir tanesi de kendisi aynı zamanda ve Okan Bayülgen.
Aman canım. Aman canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uzun süredir karşıda böyle stres altında oturmuyordum.
Niye stres altında mısın?
Ne de olsa bir çekim canım.
Olsun canım ama ben de çekiyorsun.
Olsun. Evet, senle olduğum zaman rahatım her zaman.
Evet, ben de seninle oldum.
Evet. O ne geceler boyu programlar yaptın. Her gece, her gece, her gece.
Evet.
Eve gitmedin ayol.
Evet, gitmedim haftanın 5 gecesi.
Eve gitmedin yani öyle. Ben de öyle yaptım çok uzun.
Ama sen bir gün yapıyordun, ben 5 gün yapıyordum.
Hayır be, ben 5 günde yaptım canım kaç defa.
Ama sonra yaptın.
Sonra yaptım. İlk başta da yaptım 5 gündü. İlk başladığım zaman.
Ha, o şeyde ilk gece kuşu.
Gece kuşu filan onlar sonra gece kuşu, televizyon çocuğu filan onlar her gün. Bu her gün programlar iyidir. İnsanları bağlar. Şimdi bak YouTuber'lar gece yatmadan video çekiyor, sabah erkenden koyuyor. <laughs> Abi bak aynı şey. Yani aslında mecralar değişiyor fakat insanlarla iletişim kurmanın sıklığı, frekansının yoğunluğu diye konuşulduğu zaman medyada bu değişmiyor. Değişmiyor.
Aynen, doğru.
Birkaç tane YouTuber var, abilerimiz, ablalarımız filan da var. Onda benden yaşlı olanlar da var. Geceden çekiyorlar, sabah erkenden kalkıp koyuyorlar.
Biz geceden çekip geceden koyuyorduk.
Biz canlı yapıyorduk tabii şimdi.
Canlı yapıyorduk.
YouTube yayınları aslında canlı olmayı daha değerlendiremediler. Yani bu aslında bu dijital nerelere geldi fakat daha asıl gelmesi gereken yerde değil. Daha olmadı ve de bizim millet hibriti anlamadı. Ne demek hibrit? Yani nasıl arabalar hibrit oluyor? Otogazlı, mazotlu, benzinli, aynı zamanda elektrikli. Ben üçlü hibrit arabaya bindim geçen gün. Otogaz da var, benzin de var, şey de var, elektrik de var.
Nasıl, hangisini istersen ona mı basıyorsun?
Çünkü biz hibrit bir dünyada yaşıyoruz.
Hangisiyle gittin?
Yani ne halt ettiğimizi bilmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Her şey birlikte. Fakat yayıncılık bunu tam olarak kavrayamadı henüz. Yayıncılık bizde biraz geç kavruyor.
Peki sen mesela öyle bir şeye başlamak ister misin YouTube'da hazır kavramışken?
Kesinlikle istemem. Çünkü ben bir kurumda çalışıyorum.
Kurup.
Yani bu doktorluk gibi bir şey. Tıp fakültesini bitirmişim. Yüksek şeyimi yapmışım, uzmanlığımı yapmışım. Sonra bir hastanede görev almışım. Ben şimdi merdiven altı şey yapar mıyım?
Doğru.
Kırıkçı, çıkıkçı, düzeltmeci, çektirmeci, kastırmacı falan olur muyum? Ya da oradan çıkıp da şey yapar mıyım? Hayır. Kurumda yükselebilmiş, kurumlarda başarılı olmuş insanların, senin benim gibi kurumlar içerisinde o kurumların iftihar vesilesi olmuş isimlerin sonradan gidip başka bir mecraya, çarşı pazar ticaret teknikleriyle gel hanım gel koş vatandaş aman da oradan bana para gönder bir de şunu al falan yani olmaz.
Olmaz.
Olmaz, ayıp oluyor. Yani koskoca adamların böyle bir de oradan abone şeyine çıngırağına basarsanız filan demesi çok ayıp geliyor bana.
Evet. Haklısın da. Ben bir dönem yaptım.
Ben kötü buluyorum. Yani şimdi konuşulan da şu. Yani hani komşunun çocuğu reklamlarda oynuyor dedikodusu gibi. Hani böyle bir çirkin dedikodu ama ne paralar kazanıyor biliyor musunuz? Bana ne kazandıkları paralardan YouTuber'ların hepsinin düşeceği yer en şeyinin bile, en saygıdeğer olanının bile düşeceği yer acılı cips yemekle bitirecekler. Anladın mı? Kim daha acılı sos yiyip de ölmeden hayatta kalacak falan filan. Çünkü hepsi, yani bu tabii ben abartılı bir örnek veriyorum ama bu hale geliyorlar.
Biliyorum.
Bir bakıyorsun, aa akıllı uslu politika yaptığını sandığın adamlar böyle aptal aptal şeyler yapmaya başlıyorlar.
Okan.
Tıklanma uğruna.
Aynen. Benim sana bir itirafım var. Beni babamdan hayatında ilk ve tek isteyen adam sensin.
Öyle olunca da evde kaldın işte.
<laughs> O da iş için.
Ama tamam.
<laughs>
Evet, iş için istedim babacığından. Yemek yemiştik.
Evet. Evet, evet.
Nişantaşı'nda çok güzel bir yerde
Şeyde onu anlatmak istiyorum. Show TV'de ben akşam programı yaparken Okan bana konuk geldi. Hiç unutmuyorum Okan o programı. Bana reklam arasında dedin ki kaç para alıyorsun dedi.
dedim. Sen de çatlananak söyledin.
Çatlanarak söyledim. Sen de döndün bana dedin ki otur evde biz arkadaşlar aramızda toplanıp sana verelim bu parayı. <laughs> Çünkü habercilikte
O kadar da küçük bir para almıyordu. Arkadaşlar aramızda toplayıp verdik.
yok evet çok küçük bir paraydı işte, haberciydik ya onun için.
Niye ben arkadaşlarla toplanıp verdim? Şaka yapıyorum.
Bilmiyorum niye kendin vermedin acaba?
Ben o sırada sana prodüksiyonlar yapmak istiyordum.
Evet, ondan sonra da Okan bunu söyledikten sonra da bana iş teklif etti.
Çünkü. Ha.
Bu sefer de şimdi hani işi, hali hazırda bir işim var falan, hani kendi başıma karar vermek istedim. Ay dedim ne olur babamla konuşur musun? Ve ilk ve tek isteyen erkek olarak tarihe geçti.
Tabii. Ya o kadar eski.
Benim tarihimdesin.
Ay evet. Ama çok istemişlerdir seni ya. İşte yani o kadar da şey.
Ay babamdan isteyen, ha babadan isteyen tek sensin yani.
Yani şimdi babadan isteniyor. Evet. Bence hala babandan istenirsin yani.
Ne diyorsun?
Babacığın hayatta.
Hayatta hayatta.
İşte Allah uzun ömür versin.
Çok çok da keyifli bir şekilde sen de bayağı bir çalıştık Pakize ile beraber programlar yaptık.
Evet, evet.
Pakize Allah rahmet eylesin dedi ki Pakize bütün gün dedi beraber gezeceksiniz sokakta dedi.
Allah rahmet eylesin.
Hatırlıyor musun onu? Biz işten çıkıyoruz Pakize ile üstümüzde kıyafetlerle. AVM senin, bu AVM bizim. Devamlı yürüyorduk. <laughs> Çok güzel.
Neydi programın adı, çok güzeldi.
Lütfen bu konuya girmeyelim.
Lütfen bu konuya girmeyelim. Aslında magazin olmayan bir magazin programıydı.
Evet.
Çok hoş bir magazin programıydı ama hatırlıyorum en zoru o programa konuk çağırmaktı. Çünkü bizim çocuklar arıyorlardı, filancayı aramışlar. Ondan sonra diyor işte efendim sizi programımızda ağırlamak istiyoruz falan. Hangi program? <laughs> Lütfen bu konuya girmeyelim.
<laughs> Ya kardeşim, geleceğin programının ismini niye söylemiyorsunuz? Efendim işte o, lütfen bu konuya girmeyelim falan. Böyle bayağı bir çektik onu.
Çok güzeldi ama çok güzel günlerdi ve ben senden o kadar çok şey öğrendim ki o çaktırmadan.
Evet. Estağfurullah.
Hem o Bebek'teki ofise git gel git gel, hem beraber o, hem çok eğlendik hem de çok güzel şeyler.
Evet, çok eğlendik. Evet.
Yani bayağı çaktırmadan öğretmişsin ya. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. O sırada kanalların bu şöyle bir şey vardı. Bugün perişanlar hepsi ulusal kanallardan, ana akım dediğimiz kanallardan bahsediyorum. O sırada hala yöneticilerin ya şuraya hani biz hepimiz medeni olmak istiyoruz filan ya, şuraya medeni programlar koyalım dedikleri bir zamanda Pakize ile Allah rahmet eylesin senin programın örnek gösterilen bir program oldu. Çünkü insanları istismar etmeyen, işte bugünkü gibi faciaların üretilmediği, yani evet,
Evet. Tatlı tatlı sohbet ediyorduk. Gece programının gündüz versiyonuydu o. Göbek atma yoktu.
aynen öyle. Tekrar orası gelecek, o günler tekrar gelecek. Şu nedenle tabii ki gelecek, çünkü artık bir dip noktası var.
Emin misin?
O dip noktasına kadar batıldığında tabii ki ayaklar yere vurulup tekrar yüzeye çıkılacaktır diye bir fizik kuralına sığınarak hayal etmek istiyorum. Çünkü her zaman söyledim, bütün kariyerim boyunca seyirci ne reyting aldığınızı hatırlamaz. Her gün gün birincisi olsanız bile hatırlamaz. Ama reyting almak için yaptığınız maymunlukları, çirkinlikleri çok iyi hatırlar seyirci.